Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube Müzik'te otomatik kapatma yani uyku zamanlayıcısı ayarlama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Siz de bu sekmeye ulaşmak istiyorsanız herhangi bir şarkı açıyorsunuz ya da dinlemiş olduğunuz şarkıda bulunan sağ üst kısımdaki 3 nokta kısmına basmanız gerekiyor. Sağ üst kısımda 3 noktalı bir simge var. Buraya basıyorsunuz. Açan yeni sekmede uyku zamanlayıcısı ya da Sleep Timer seçeneğini göreceksiniz. Bu seçeneği tıklıyorsunuz. Süreyi seçmeniz mümkün. Buradan süre belirliyorsunuz ve ardından otomatik kapatmayı ayarlayabilirsiniz. Yani YouTube müzikte bir şarkı açtınız ve devamlı olarak çalıyor. Bu devamlı çalma ne zaman dursun, ne zaman bitsin, bunun uyku zamanlayıcısı seçimi üzerinden kolaylıkla kendiniz ayarlayabilirsiniz. YouTube müzik uygulamasında dediğimiz gibi istediğiniz şarkıda bu işlemi ya da istediğiniz bir podcast'te gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.